Rabbimiz Yasin vel Kur'anil Hakim. Tenzilel azizir rahim litunzira kavmen ma unzira abâuhum fehum gafilun. العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم.
مالك الله العظيم.
وألبسنا بخلعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وارحم جميع أمة محمد يا رحيم يا رحمن. تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك Ey yerleri ve gökleri yaratan, istediğini istediğine veren, iştirak eyleyen, amin diyen bu kardeşlerimizin ahirete irtihal eylemiş bir cümle ölmüşlerinin ruhlarına hediye eyledik. Ulaştır Allah'ım. Makamlarını âli eyle, mekanlarını cennet eyle Allah'ım. Ya Rab, okunan Kur'anları kabirlerinde yoldaş eyle.
Sizler de bu iftar davetine icabet ettiğiniz için hepinize hoş geldiniz, şerefler verdiniz diyorum. Bugün iftarımıza teşrif eden çok kıymetli misafirlerimiz var. Ben ezan öncesi hemen hızlıca onları da size takdim etmek istiyorum. AK Parti İstanbul İl Başkan Yardımcısı Gemindereli hemşerimiz Sayın Fatih Tuna Başkanımız burada. Başkanım hoş geldiniz. Geminderesi Derneğimizin kurucu başkanı Sayın Bayram Özata Başkanımız burada. Başkanım hoş geldiniz. Sivaslar Eğitim Kültür ve Yardımlaşma Derneği Onursal Başkanı Sayın Abdurrahman Yeşilyurt aramızda da hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Sivaslar Eğitim Kültür ve Yardımlaşma Derneği Genel Başkanı Sayın Hakan Peker aramızdalar. Başkanım hoş geldiniz. Yine Gemindereli hemşerimiz AK Parti İstanbul İl Yönetim Kurulu üyesi Sayın Mustafa Aslan aramızdalar. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkan Yardımcısı hemşerimiz Sayın Mehmet Can Polat aramızdalar. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz. İstanbul Sivas Konfederasyonu Başkan Yardımcısı Sayın İsmail Karabiber aramızdalar. Başkanım hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Geminderesi Derneğimizin eski dönem başkanlarından ve aynı zamanda AK Parti Bağcılar eski belediye meclis üyemiz Sayın Abdurrahman Keşkelioğlu aramızdalar. Başkanım hoş geldiniz. Yine derneğimizin bir önceki dönem dernek başkanı Sayın Hasan Algül Başkanımız aramızdalar. Başkanım hoş geldiniz. Suşehri Derneği önceki dönem başkanlarından Sayın Celal Deniz Başkanım aramızdalar. Başkanım hoş geldiniz. Suşehirli iş adamı Sayın Bayram İnan aramızdalar. Sayın Başkanım hoş geldiniz. Şerefler verdiniz. Yine derneğimizin de bulunduğu mahalle olan Yıldıztepe Mahallesi Muhtarı Sayın Bayram Kırmızı aramızdalar. Sayın Muhtarım hoş geldiniz.
Değerli Sivas Su şehrimizin Geminderesi köylüleri, değerli komşularımız, hepinizi bu güzel Ramazan akşamında iftar sofrasında sizlerle birlikte olmaktan duyduğum mutluluğu da belirterek yürekten selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bu güzel iftar davetinden ötürü Hasan Araz abimize de çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. İnşallah Rabbim Ramazanımızın bereketiyle kalplerimizi, hanelerimizi inşallah bereketlendirsin, zenginleştirsin diye dua ediyoruz. Birazdan okunacak olan ezan ile birlikte tutacak, tutmuş olduğumuz oruçlarımızın da kabul olmasını Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Bizlere de duanıza yer verirseniz bir kardeşiniz olarak mutlu oluruz. Allah razı olsun. Siz değerli komşularımızla beraber olmak, Sivaslı komşularımızla beraber olmak bizleri ziyadesiyle mutlu ediyor.
Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Ya Resulallah. Soframıza bereket, yerlerimize afiyet, ölmüşlerimize rahmet, hayatta olanlarımıza sağlık, afiyetler ihsan eyle ya Rab. Allahümme zid ve la tenkus bi hurmetil Fatiha.